Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çıldıran Çocuklar izleyeceğiz. Başlangıç güzel olacak inşallah. Çıldıran Çocuklar serisine başlıyoruz. Sizinle beraber yani bir güzel bir başlayalım dedim. Sizinle beraber Çıldıran Çocuklar izleyeceğiz. Leon çıkan var. Baya yani görmediğim kişiler falan bile, Amber çıkartan falan var. Bir bakalım, izleyelim. Başlangıç noktası. Efsanevi Leon çıkmasını istemiş. Bu bende var zaten. Sadece ee, şey yok. üç tane efsanevi yok. Crow, Sandy ve Amber. Bende yok.
Bölge e,
Buraya geç. Abi ya. Hadi ben. Tamam, yaptın. beş tane kutu var.
Spike çıkıyormuş.
Spike çıkıyor diyorsun. Hadi bakalım. Belki başka bir şey çıkacak. Hadi bas bakalım. Bas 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 bas. Heyecanımız yüzde yüz. Sana bir efsanevi yollasın. Bilgisayardan oynuyorlarmış. Çöp. Olmadı. Tekrar deniyoruz. Yine olmadı. İkinci de olmadı. Ee, şimdi üçüncüyü deniyor. Yine olmadı. Dördüncü. Ah, lan. Ha. Tamam. Bastı yine çöp. Bir tane daha basınca karakter çıkarsa muhteşem olacak. Spike çıktı. Çocuk Spike istemişti. Spike çıktı. Aha, buna da Sandy çıktı. Oha, arka arkaya iki efsanevi. Oha, arka arkaya iki efsanevi çıktı. Bir Spike, birisi de şey. Sandy. Şimdi başlıyor. altı tane kutusu var. sekiz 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 yüz sekiz kupasıymış. Bakalım ne çıkacak. altı tane kutudan. Hadi sana da bir efsane versin. Şimdi ne oluyor? Ha, şey değiştirdi. Bastı. İlk çöp. iki hayır. üç hayır. dört hayır. üç Leon çıktı. Arka arkaya üç efsane arkadaşlar, her şey üç efsaneviyle başladı. Sen Spike, Sandy ve Leon. Çocuk sekiz sekiz dokuz kupa. Oha lan. O çocuk rekor kırdı lan. Oha. Çocuk rekor kırdı. Arka arkaya rekor kırdı. Arkadaşlar yok diye çıldır. Arkadaşlar yok. Şimdi kulüp girecek. Hızlıca. Ne girecek? O kadar heyecanlı ki ne yapacağını şaşırdı. Ne yazıyor? Sınıf Sınıf Çak deliyiz. Değil mi? Oha, tam tutturdum ha. Ne? Sınıfça deliyiz dedi. O kupası yetmiyor. bin iki yüz istiyor. Hayır, giremezsin. Delirdi çocuk şu an. Giremiyor diye. Hem karakter çıktı hem de üstüne saldırdı.
Leon çıktı efsanevi.
Annesi de söylüyor lan. Leon çıktı diye.
Ama yok ya süper seviyorum ya.
<laughs> Geçiyor. Şimdi
Diğer hesabımıza geçelim. İnşallah diğer hesabımızda da böyle bir karakter.
diğerine geçelim. Evet, diğer bir hesap kırk dokuz kutu ve bir, bir büyük kutu ve İbrahim on beş bin beş yüz seksen iki kupaymış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle açılım yapacağım. Mustafa'yı Bey çıkmış.
Bakalım. Hadi bakalım.
E, abone ol, like at diyor. Onun dediklerini de yapabilirsiniz.
Hadi bakalım. Ne yapacaksın?
Şimdi arkadaşlar açacağım.
Efsane mi çıkacak?
Ona bir kutudan çıkmış.
Ne diyor?
Başlıyorum.
Ha, bir çıkmış ona. Tamam. Açılıma başladım. Tamam, başla bakalım.
Açmak.
Bakalım ne çıkacak. Bastı çöp.
Çok hızlı açacağım.
Olmadı. Tekrar. Kesin o, o Crow'u varmış ha. Güç puanı verdi ona.
İnşallah çıkar.
Vermedi bir kutudan.
Açtım.
Ne yapıyor? Hadi basıyor mu? Ne çıktı çöp? Yine. Yine bastı, yine yok. Abi mor abi ne fenaymış ya. Çocuk şanssız çıktı. Arkadaşlar ama çok fena değil mi videolar? Arka arkaya üç efsanevi, bir de Crow, Crow eksik, bir de şey Amber. Ama bu eski olduğu için tabii ki Amber falan yok yani.
Şöyle bakayım.
Ne oluyor? Ha, yılbaşındaymış bu arada.
Stars.
Bu arada biz de yılbaşındayız. Ne diyor? O oranlar o dolup taşmış hala vermiyor. Bundan mı verecek? Yok. Çok çıldırıyorum var ya. Aniden bir şey çıkıyor ya. Arkadan hemen bozuluyoruz yani. Hem bozuluyoruz hem şey oluyoruz ya. Bozuluyor. Yüz, yüz değişikliği oluyor falan işte.
Nasıl çok
Devam ediyoruz. Ne oluyor? Evet, tekrar hiçbir şey yok hala. Abi kutular bitene kadar mı olacak lan? Hiçbir şey yok şu an. Bas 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 bas.
güzel.
Abi yirmi dokuz tane kaldı lan. Spike çıktı.
Spike!
Yine Spike, yine Spike.
Arkadaşlar Spike çıktı! Spike!
Arka arkaya iki Spike aynı anda. Abi Spike çıkarttı.
Spike! Spike!
Hemen yazıyor.
Spike!
<laughs> Çocuk çıldırıyor. <laughs> Çıldırıyorlar çocuklar şu an.
Spike!
Çocuk çıldırıyor. Ne yapıyorsun baba?
Arkadaşlar Spike çıktı!
Arka arkaya bir tane daha mı karakter? Yapıştır oradan bir efsane sende falan.
Spike!
Bas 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 bas. Vermiyorum lan. Oo benim de yok. Adamsın. <laughs> Yes be.
Adamsın.
Abi çocuk çok şanslı çıktı ya. Efsane mi çıkarttı? Ne oluyor? yirmi beş tane kutusu var.
Arkadaşlar ellerim titriyor.
Ondan bir efsane bir daha çıkar en azından. Bas, olmadı.
Arkadaşlar Spike.
Çocuk bir tane daha efsane çıkarttı. Rekor kıracak.
Süper senden Allah razı olsun Spike.
Allah'tan basmadı vallahi ya.
Spike.
Oranlar bayağı dolu ve oran düşmüş, efsanevi oranı.
Spike çıktı.
Deliriyor çocuk ya.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Çocuk kutuları bitirene kadar video bitecek lan.
Spike çıktı.
<laughs>
Spike çıktı.
Devam edelim bakalım ne çıkıyor.
Spike çıktı.
Eee.
Spike çıktı.
Bas baba, yedinci dakikanın içindeyiz.
Spike çıktı. Spike çıktı. İnanamıyorum.
Çocuk çıldırmaktan kutular yavaşlaşmaya başladı.
Devam ediyorum yazayım.
Abi dua ettim bu arada. <laughs> Allah kabul etsin değil mi? Razı olsun. Ha, tamam. Geç bakalım. Vallahi. Tamam geç bir tane daha, birkaç tane daha aç, ondan da bir efsane sen de çıksın, aklın ayağın durur. Efsaneviler maxlasın. Çocuk mu? Bayağı bayağı Spike iki kez çıktı. Spike bir başta çıkmıştı gördüğünüz gibi. Sonra da Sandy, sonra da Leon çıktı arka arkaya.
Ya arkadaşlar Spike çıktı.
Oradan bayağı çok heyecanlı geçti. Çocuk çıldırmaktan ne yapacağını şaşırdı.
Oha.
Oha.
İnanamıyorum.
Oha. Hadi. Kaç tane kaldı?
Demek ki arkadaşlar Brawl Stars Brawl Stars
Bakalım. Bir daha bas. Ne çıkıyor? on bir tane. Ve Sandy!
Sen de.
Ve Sandy arkadaşlar, efsaneviler yüzde yüz kapanıyor e. <laughs> Çocuk çıldırıyor. Allah hayır. Hayır. Allah. Çocuk çıldırıyor, efsaneviler bitti. Ve video bitti arkadaşlar.
Ne? Sen de mi?
Evet arkadaşlar, çok fena bir efsanevi çıkmaları falan çıktı. Sadece efsanevi çıktı ara valla. Ee, şimdi güzel bir video olmuştur umarım. Efsanevi çıkan bir grup oldu. Çocuklar e, efsanevileri tamamladı. Büyük bir e, grup beraberiyle. E, sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.